Fatma Gül sen yürürsün.
Çıksın.
Dondurma atın arkadaşlar.
Evet Fırat 76 34.
Ulan bu tarafa gelin, bu tarafa, bu tarafa.
Teşekkürler. Arkadaşlar şu Tutsi'nin ağzını kapatabilir miyiz? Hemen bir tane uydu Nurgül, Robin Hood FX, Nur Star, BYS, Robin Hood.
Fırat 634, BJVSH, Ajdar'ın götü, Ajdar'ın kıli, Ajdar'ın bacağı. Ulan bu tarafa gelin. Apo Kaymaz, Robin Hood, Ajdar'ın dudakları, Ajdar'ın kulakları.
Arkadaşlar Love Speak. Arkadaşlar hayranım olduğunuzu anlamam için ben bir şey getireceğim. Kural getireceğim ben de. İsminizin yanına ne koyun biliyor musunuz?
Kimi yan çek koyun, kimi yan çek.
Enayi yazın, enayi.
Ha.
İsminizin yanına enayi yazın anlar.
Hayır, isminizin yanına büyük R, bak büyük R, büyük R, küçük O, büyük A, Roa, Roa yazın.
Kimi yan çek, kimi yan çek, kimi yan çek. Kimi yan çek koyun. <laughs>
Fatma Gül dedi.
İsminizin yanına kimi yan çek koyun, kimi yan çek. Benim isim TUTSİ, kimi yan çek.
Hayır, Roa koyarsanız benim hayranım olduğunuzu anlarım arkadaşlar.
Hayır, kimi yan çek, kimi yan çek.
Roa. R büyük, O küçük, A büyük, Roa.
Herkes.
Şekli öyle olacak.
Roa ne şimdi?
Roa mı? O Roa ne?
Ya Rozofajlar işte. Roa.
Aa, Akil,
Yo o zaman şey koy.
Hadi arkadaşlar dans geliyor.
Akil, Akil, gel Şeymet Akil.
Ajdar fan koysunlar sanırım. Ajdar fan.
Hayır hayır öyle olmaz, o olmaz.
İşkence başladı bak. İşkence başladı. Açtı ya o müziği. İşkence başladı.
Ulan Bayburt, Bayburt olalı böyle bir zulüm görmedi amına koy ya.
Vallahi.
İşkence başladı baba. Yemin ediyorum. Sıçtık.
Roa ne? Roa, Rofolf, Rofolf, Ajdar.
Ya kendi fan kulübünün ismini kendisi söylüyor.
Arkadaşlar büyük R, O büyük A.
Palette, mutluluğun rengini keşfet.
Anci
Ya sikerim.
Ajdar, Ajdar'cığım bir YouTube Premium
diyorlar ki sana anci koysak.
Evet.
neden alamıyorsun? Çok mu fakirsin sen?
Ne?
Neden kendine YouTube Premium alamıyorsun? Çok mu fakirsin?
Arkadaşım ben neyin reklamını, yani ürünleri de takip ediyorum. Hangi ürün çıktı, ne yapıyor, ne ediyor. Reklamları ben çok seviyorum.
Tabii tabii param yok veremiyorum demiyor da reklamlara takıyor.
Ne alakası var canım? Premium 50 dolar 100 dolar da olsa ne olur?
Ulan Cemil.
Şurup gibiyim şurup, turp gibiyim turp.
Şimdi biz bu şarkıyı dinlemek zorunda mıyız amına koyayım ya?
Prof başta prof biraderime başta bugün çekilmez yoksa bu.
Ben ateşten barut
Cemil ben ne yapıyorum şu anda biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
seni şap şap
Ulan yelpazeme
Spor yapıyorum vallahi.
Ya sen daha elindeki yelpazeye sahip çıkamayan bir denyosun.
bile nazar.
Paralara nasıl sahip çıkacaksın keriz? <laughs>
Ulan yelpaze yerine sen gelmişsin, seni
gerek
Allah'ın hordolaşı seni.
sandım. Yelpaze yerine sen varsın ya.
olalım grup.
Ben yalnız gelirsem oraya iyi yerlerim seni Ajdar'cığım.
Şimdi gelme evde devam.
Onu rüyanda görürsün sen.
Tatlı şifa.
Aa, niyeti bozuk starım.
Onu ancak rüyanda görürsün.
Şimdi Sayın Ajdarancık elini kafasına attı. Saçını düzleyecekti. Saçının olmadığını fark etti. Elini bir daha aşağı indirdi. Fark ettiniz mi? Kel olmak da zor iş yani.
Baksana Bro, bu bir şey soracağım. Bu 90'lı yıllarda şey vardı ya böyle Dolapdere'de, Kasımpaşa'da abiler vardı ya, ayı oynatıyordu sokakta. <laughs> Aynı onun gibi oynamıyor mu? Elinde bir baston eksik.
Tamam azıcık son.
Ajdar abi, arkadaşları bir elle de bakayım. <laughs> Abilere bir selam ver. Hadi
Pati kaldır.
Biraderim.
Pati kaldır, bir pati kaldır.
Haydar abi. Hı.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ajdar'a sok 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 sok.
Haydar abi. Hı.
Baksana kerhaneye çevirmiş bu nasıl ışıklandırma ya.
Dur şimdi. Şimdi dur dur. Az bir dakika.
Biraderim.
Arkadaşlar, chat'teki arkadaşlar. Şimdi ben orada Ajdar'a sok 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 diyorum ama siz bana falan atmayın. İyi sosyeteye falan yani bize atmayın. Profesörü de atmayın. Direkt bu Ajdar Ancik'e atın. Biz bu adam para kazansın diye yapıyoruz. Bu adam fakir köpek yani.
Yani.
İsteme benden ah, yoksa bu aşk buz buz, oh, yoksa bu aşk göz göz, dudak dudak ten ten.
Profcuk ben bu PK'dan sonra gideyim çünkü akıl sağlığımı kaybedeceğim bu şarkıyla. Bu bildiğin Çin işkencesinden beter. Sen üstüne alınma Tutsici. Sakın.
Yani biz böyle bir işkence yapmıyoruz. Şimdi vicdan var,
Abi bu nasıl bir şeydir ya?
Sosyete bir şey diyeceğim.
merhamet var.
Yanında şey varmış, haberini aldım.
Kim varmış? Ulan benim yanımda da herkes var. Ben anlamadım ki herkes benim yanımda var.
Ya yapma Cemil, bak saklıyorsun. Cenk yanındaymış.
Gelsin gelsin.
Bir ver bakayım Cenk'e bir şey selam vereyim. İyi oldu mu?
Kitabız.
Biraderim gelsene buraya. Kız.
Aha, Cenk yanındaymış.
Biraderim nereye gitti pro?
<laughs> Gelecek gelecek Cenk. Nasıl?
Biraderimi çağır gelsin buraya. Yalnızım aslında.
Sen ne yapıyorsun burada Cenk?
Cemil abi yanıma gel. Onun yanındayım.
Aa, ne yapıyorsun Cemil abinle?
Oturuyoruz. Bana yemek ısmarladı baba.
Aa, aferin bak Cemil abini seviyor mu?
Çok seviyorum. Para veriyor arada. Arada iki mokok.
Oğlum ya Allah aşkına
Gökhan'ım hoş geldin Gökhan'ım.
Gözünü seveyim. Şurada 2 dakika eğlencemiz var.
Canımsın Gökhan'ım.
Bacağımı sürüyor. Manyak mısın oğlum? Oğlum insan bacağı bu. Erkek bacağı. Erkek bacağı oğlum. Yavaş ötede dur 2 dakika. Oğlum niye bu deliyi benim başıma sardınız? Zaten bir tane deli var başımızda. Ya yemeğini hayatım sen. Bak kızlar orada yanında takıl hatunlarla. Hadi hadi baboş, hadi baboş, hadi hadi takıl hadi. Hadi siktir git hadi gel.
Gel lan buraya Ajdarancık.
Ulan Tayfur bak gitti. Bak gitti eldiven attı amına koy oraya ya.
<laughs> Sana gömeceğiz. TUTSİ.
Sayın Kurt, Sayın Sidem Balli, Michael Kevin, Sayın Ömer, Sayın Uzer.
Vay Gökhan'ım adamın dibisin canım sana. Kesene bereket.
Ruha, ulan bak direkt ya direkt Ruha yazmış lan.
Gökhan'ım kesene bereket.
Amına koy bu kadar da hızlı olmayın ya.
Aga bunun da bir 1+1 değil mi Prof? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Vallahi bilmiyorum ya neydi bu?
<laughs> 1+1 evde bu kadar da insan kaybolamaz ki.
Evi mi?
<laughs>
Hayır hayır.
<laughs> Bu nasıl bir şey? Sanki sarayda oturuyor da biz mi bilmiyoruz abi?
1 artı 0.
1+1 gök kadar ev.
Sosyete 1 artı 0. Bir tane bir oda var, bir de mutfak var. Bir de tuvalet var işte. Banyoyu tuvalette alıyorum.
Allah Allah.
Tabii tabii.
Lucy Verasta'dı Galatasaray Otel.
Ya şu gelsin de şu müziği kapatsın.
Vay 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 Gökhan'ım hoş geldin.
Vallahi kulağım çatladı ya.
Türkiye'de misin?
Yemin ediyorum.
Vay adam adam Türkiye'ye gelmiş ya.
Biz bu Ajdar Ancik'in evine bir tane cin gönderelim. Bu müziği açıp arkaya gittiğinde o cin bunun müziğini kapatsın amına koyayım.
Hoş geldin Gökhan'ım.
Ya böyle bir zulüm olabilir mi?
Vallahi maşallah hoş geldin vallahi. Vallahi Dilan sen o zaman sen Dilan. Dilan Dilan. Hoş geldin vallahi. Sevindim geldiğine.
Lan bu profesörün yayınında kaç kişi var lan? Aa, bir kişi var.
2 milyon 300 bin kişi. Bak girdi.
Heh, geldi.
Alparslan girdi. Bak bakçı.
Ajdar bir şey soracağım canım benim.
VC gitti ha.
Gitarı.
Evet, teşekkür ediyorum.
Gitarı müziği kapat, acil bir şey söyleyecek. Müziği kapatınız. Ulan müziği kapat müziği. Oo. Alo. Ancik. Gitarı. Sitari senin müziğin çalmasın. Reklamda çıkan müzik var ya o çalsın.
Ya o nereden çıktı ya? Ne demek senin müziğin çalmasın?
Gitarı.
Nasıl
Hayır hayır bir şey söyleyecek. Müziği bir kapatır mısın?
Gökhan'ım teşekkürler tekrardan. Poçari teşekkürler. Ali Cabbar teşekkürler. Fatma Kurt teşekkürler.
Önde olan konuşur Sayın TUTSİ.
Tamam öne geçtik. Konuşuyorum. Siz sesi kapat. Öndeyim ulan sesi kapat.
Oo, oo, çok fena.
Delikanlı adam şu hareketleri yapmaz ya. Vallahi billahi.
Ama çok fena yapıyor ya sosyete.
Vay amına koyayım ya.
Bak anasının karnında ikizini yemiş gibi göbeğe bakar mısın?
Hareketlere bak ya bırak bırak. Oo, muhteşem ya.
Bu arkada bir şey yaptı ama.
Hamamda <laughs> karılar nasıl bayılır gibi oynuyor baksana.
Bir dakika bir dakika. Bu az önce kayboldu gitti ya, bir şey yaptı geldi ya. Normal değil.
Bak bak hareketlere bak ya.
Ya bacak hareketlere bacak hareketlere. Felaket yapıyor yani.
Ajdar. Ajdar'cığım, Ajda Pekkan'ı taklit etmeyi bırakır mısın? Bu hareketler onun hareketleri.
Ben senin yerinde
Bak bak hareketlere bak bak. Ay sakin.
Sosyetik.
toplar bakmam gözyaşına bakmam, bir dakika bile katlanmam, sevene zulmederim, ezer geçerim.
Sosyetik.
Hareketlere bak. Bana ayak.
Oo.
Ajdar beni sinirlendirme, bana ayak hareketini çekme bak. Terbiyesizlik yapma Ajdar'cığım, tamam mı? Bak efendi efendi duruyorum şurada.
Bir dakika bile katlanmam,
Ayağını çevirir var ya sana bak. Beni sinirlendirme. Bak hala ayak atıyor ya.
Oo.
Deli misin oğlum sen?
Ulan bu hala.
Sosyete sana ağır bir laf etti gibi yani.
Ya bak konuşamıyorum Prof.
Ulan bu.
Beni biliyorsun. Konuşurum da konuşamıyorum.
Ulan şimdi bize bana da mı yani ayak saplamış oluyor?
O halden anlamıyorum.
Hareketlere bakar mısın? Allah aşkına çok salak adamsın Ajdar'cığım ya.
Niye üzülüp kahroluyorsun?
Başka zaman, şimdi olmaz.
Yok.
Sonucunun vebali onun boynuna.
Çorap giymiyor zaten. Kışın da çorap giymiyor.
Wow, hareketlere bak ya.
Ayağı yok ki. Ayak parmakları.
Ayak yok ki bunda, toynak var. İnek toynağı var bunda.
Tabii toynak gibi yani.
Akıl kâr değil.
Aç kaldığı zaman parmaklarını yiyormuş bu. Doğru mu?
Bilmiyor ki kel şeytan.
Karnı acıktığı zaman ayaklarını ağzına sokuyormuş, yiyormuş.
Biraderim.
Arkadaşlar dans ediyorum, atmıyorsunuz. Dans etmeden şey yapıyorsunuz ya.
Geliyor geliyor, sen dansını et.
Böyle yapmayın. Şu an dans ettiğimde daha çok hediye gelmesi gerekiyor.
Müziği kapat bir dakika.
Müzik düşmanı mısınız siz ya? Ya gel geçireyim.
Şimdi sosyete az önce yanında kim vardı?
Yayında
Yanında var da bu onu sevmiyor.
Nasıl yani? Kim biz tanımıyoruz Çin olarak.
Starım kim var yanında biliyor musun bunun?
Alparslan var bunun yanında.
Yok neyse.
Yok, bir kişi daha var.
Kim var?
Birisi daha var.
Çağırayım mı? Alparslan.
Çağırsa mı Starım?
Alparslan çağır.
Mikicisi vardır, başka kim olacak?
Ya sosyete hiç sevmez Starım onu, ona söyleyeyim.
Bilmiyorum artık kendi refleksine bağlı veya karışma. Alparslan çağır.
Bana bak, kalkıp da burada benim sinirleneceğim isimleri söylemesen hemen atarız buradan.
Nereye atıyorsun lan, yavaş gel kel şeytan bir saniye be.
İsim değil, yanında birisi varmış Starım.
Alparslan çağır.
Ulan sus, veledi zina seni.
Bak ya.
<laughs>
Starım yanına kim gelmiş biliyor musun bunu?
Kim?
Dur bir dakika dur.
Çağırsana sen.
Sosyete yap bakayım bir.
Taksim'de kim var? Taksim'de kim var?
Ya arkadaşı bir çağırayım mı?
Aa anladım ben. Sakın ha.
Arkadaşı çağır gelsin gelsin.
Tahmin et.
Tahmin et.
Hayır, buraya giremez. Mümkün değil.
Tahmin et kim var yanında şu anda?
Biliyorum, ben tahmin ediyorum, sakın ha.
Niye beni
Ulan kim, ben
Baş harfini söyle.
sen istemiyorsun
tanımıyorum yani.
Baş harfini ver.
biraderim? Biraderim.
Aa, gördün mü?